Allah sizden razı olsun. Allah Teala sizi affetsin.
Devlet.
Takdir Allah'ındır. Allah sizden razı olsun. Allah sizi affetsin. Siz gibi başımızdan eksik etmesin.
Ben ismim Sabri Burulay. Bizim köy yolları kapalıydı. Allah devletten razı olsun. Yollarımız, benim babam 115 yaşındadır. Yol açtılar onun için bugün devlet yol açtı. Hastaneye ulaştırdı. Ulaştırdı şimdi.
Allah sizden razı olsun. Sizin gibi başımızdan eksik etmesin. Hasil olsun.